Bazı insanlar seninle güler ama sen yokken seni konuşur. Bazıları sana arkadaşım der ancak seni asla gerçekten desteklemez. Herkesin hayatında zamanla uzaklaştığı insanlar olur ve bazı ilişkiler vardır ki adını koymak zor. Açık bir kötülük yoktur fakat sanki bir şeyler hep eksiktir. Bu videoda sahte arkadaşların en sık yaptığı 7 davranışı ele alacağız. Birincisi, başarın onları rahatsız eder. Başarı gerçek bir arkadaş için sevinçtir ama sahte bir arkadaş için sessiz bir rahatsızlıktır. Sahte arkadaşlar seni tebrik edebilir ama bu tebrik genellikle kısa ve yüzeyseldir. Ses tonu düşüktür, göz teması zayıftır ve konu çok hızlı şekilde değişir. Çünkü senin başarın onlarda destek değil, rahatsızlık duygusu yaratır. Bu yüzden bazen şunları duyarsın: "Vallahi çok şanslısın" ya da "O kadar da büyük bir şey değil, bence herkes yapabilir" gibi gibi. Bunlar açık bir saldırı değildir ama zamanla fark edersin ve başarılarını anlatmaktan yavaşça vazgeçersin. İkincisi, sadece ihtiyaçları olduğunda ortaya çıkarlar. Uzun süre sessizdirler. Mesaj yoktur, ilgi yoktur, ta ki bir şeye ihtiyaçları olana kadar. O zaman birden görünürler. Samimi konuşurlar, yakın davranırlar ama işleri bitince sessizlik geri döner. Gerçek bir arkadaş ihtiyaç anlarında gelen değil, senin ihtiyaç duyduğun anlarda kalan insandır. Eğer bir ilişkide varlığın yalnızca işe yaradığın anlarla sınırlıysa orada bir bağ değil, bir kullanım vardır. Üçüncüsü, seni küçük düşüren şakalar yaparlar. Bunu çoğu zaman laf arasında yaparlar, gülerken söylerler. Takılıyorum canım sadece derler. Ama bu şakalar hep senin üzerindedir. Başkalarının yanında yapılır ve sen gülsen bile içinde bir şeyler kırılır. Rahatsızlık dile getirildiğinde sorun sen misin gibi gösterilir. Gerçek bir arkadaş seni kalabalıkta korur. Sahte bir arkadaşsa seni kalabalıkta yalnız bırakır. Dördüncüsü, sen yokken seni konuşurlar. Yanındayken destekleyici görünürler. Sana karşı sadık ve ilgili davranırlar. Ama sen ortamdan çıktığında konuşmalar yön değiştirir. Fısıltılar başlar, bakışlar değişir, yorumlar yapılır. Bu her zaman sert cümlelerle olmaz. Ancak senin yokluğunda hakkında konuşulduğunu hissedersin. Fakat güven arkandan konuşulan yerde yavaşça çözülür. Gerçek bir arkadaş yanında olmadığın anlarda da sana aynı mesafede durandır. Beşincisi, duygularını hafife alırlar. Bir şey seni kırdığında anlatırsın ama aldığın cevap tanıdıktır. Abartıyorsun, bu kadar büyütecek ne var gibi. Bu cümleler sakinleştirmez. Sadece susturur. Seni dinlemiş gibi yaparlar ancak gerçekten duymazlar. Bu açık bir reddediş değildir. Daha sessizdir ve zamanla duygularını paylaşmak yerine içinde tutmaya başlarsın. Altıncısı, seni değil, kontrolü severler. Kararlarını sorgularlar, ne yapman gerektiğini söylerler. Bunu çoğu zaman senin iyiliğin için diyerek yaparlar. Ancak desteklemekle kontrol etmek arasındaki fark nettir. Gerçek bir arkadaş sana alan tanır. Sahte bir arkadaşsa seni kendi kalıplarına sokmak ister ve fark etmeden kendi sesini kısmaya başlarsın. Yedincisi, yanlarında kendin olamazsın. Onların yanındayken daha dikkatli konuşursun. Her cümleyi tartarsın, her davranışı ölçersin. Çünkü olduğun gibi olursan yargılanacağını hissedersin.
Bu his en net işarettir. Gerçek arkadaşlıkta maske yoktur, rahatlık vardır ve eğer bir yerde kendin olamıyorsan orada kalmak seni yavaşça tüketir. Gerçek arkadaş seni değiştirmeye çalışan değil, olduğun haliyle yanında duran insandır. Bazen en sağlıklı karar yüksek sesle konuşmak değil, sessizce uzaklaşmaktır.